Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki Gayetül İhtisar Şafi fıkhı dersimizde elhamdülillah Kitabul Buyu yani alışveriş kitabını bitirmiştik. Yani vedianın hükümlerini söyledikten sonra alışveriş kitabında tamamıyla bitirmiş olduk. Yani emanetle ilgili e, hükümleri belirttikten sonra Kitabul Buyu'a nokta koymuş olduk. Ve bugünkü dersimizden itibaren Kitabul Feraidi vel Vesaya, Feraid kitabı ve vasiyet kitabını okuyacağız inşallah. Kardeşler, feraid lügat manası feridetundan bu arada gelmektedir. Yani e, feridetunun cem'idir feraid. Feridetun mana pay, hisse manasında. Feraid ilmi dediğimiz şey ise miras ilmidir. Yani mesela bir kişi vefat ettiğinde onun malından ne kadar kime hisse verileceği, yani ne kadar kime miras verileceği hususundaki hükümleri inceleyen ilme feraid ismi söylenir. Bu arada kardeşler, feraid ilmi dediğimiz bu miras ilmi e, fıkhın içerisindeki en zor kitaplardan bir tanesidir. Yani en zor kısımlardan bir tanesidir. Ve şunun farkında olmanızı istiyorum ki biz e, okuduğumuz Gayetül İhtisar kitabı bir temel kitabıdır. Yani fıkhın başlangıç kitabı. Tabiri caizse fıkhın emsilesi diyebiliriz. Bu yüzden e, bu kitapta özellikle şu muamelat kısımlarında, muamelat kısımlarında okuduğumuz şeylerle e, fetva vermeyelim. Çünkü kardeşler bu kitaplar e, bir e, yani tabiri caizse alıştırma kitaplarıdır. Yani sizi bu, bu tür e, ilimlerden haberdar eder. Mesela feraid ilminden haberdar eder. Bir takım küçük bilgiler verir. Bu yüzden özellikle böyle bu tür bu zor kitapları okuduktan sonra hani fetva vermemeye çalışalım. En iyi şekilde bunlar, bunlardan istifade etmeye çalışalım. Zira bu tür zor kitapları, yani böyle temel kitaplar üzerinden fetva vermeye çalışırsak yanlış konuşmuş oluruz. Zira en azından yani daha detaylı, daha mufassal kitapların okunması gereklidir. Bu tür ilimlerin, mesela feraid ilminin veya bu muamelat ilminin daha iyi kavranılması için. Diyor ki Kitabul Feraidi vel Vesaya, vasiyet zaten vasiyet bildiğimiz bir şey. Bir de feraid zaten miras kitabı e, hakkındaki bir kısımdır burası. Diyor ki vel varithune miner ricali aşaratun, erkeklerden varis olanlar aşaratun on tanedir. Yani mesela diyelim ki burada şu e, bir kişi üzerinden gidersek inşallah daha iyi anlamış olursunuz. Diyelim ki Ahmet. Ahmet vefat etmiş. Bu Ahmet'e varis olacak kişiler kimlerdir diye sorsak, işte diyor ki vel varithune, varisler miner ricali, erkeklerden aşaratun on tanedir. Ki altta da kadınları sayacak. Varislerden yani e, Ahmet öldüğünde bunun malının on tane varisi vardır.
Birincisi el ibnu oğul ve ibnul ibn oğlun oğlu ve in sefele her ne kadar aşağı gitse de. Bu arada kardeşler burada e, dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Burada sayacağı on kişinin her birine ayrı ayrı mal verecek manası da değil. Yani bunlar varislerdir. Mesela örneğin bir kimsenin oğlu olmazsa oğlunun oğluna verir. Yani torununa. Diyelim bir kimsenin oğlu ve vefat etmiş torunu var. E bu kimse öldüğünde, öldüğünde miras o oğlunun oğluna yani torununa düşer. Ama eğer bir kimsenin oğlu varsa, oğlu varsa o oğul, o oğul e, kendi oğlunun önündedir. Yani artık torununa mirastan pay vermez, direkt oğluna verir. Burası iyi anlaşılsın. Yani burada saydığı on kişi, on kişi mesela biri olmazsa diğerine verebilir manasında. Yani mesela ibn dediğimiz oğul olmazsa vebnul ibni yani oğlun da oğluna, yani torununa verebilir. Ve in sefele her ne kadar aşağı gitse de yani e, torununun oğlu veya torununun torunu şeklinde de verebilir. Ama mesela diyelim bir kimsenin oğlu varsa artık torununa miras vermez. Sadece kendi oğluna, kendi çocuğuna vermiş olur. Vel varisune miner ricali erkeklerden varis olanlar aşeretun on tanedir dedik. Birincisi el ibnu oğul, ve ibnul ibni oğlun oğlu ve insefele her ne kadar aşağı gitse de. Bir diğeri vel ebu baba, vel ceddu dede ve in ala her ne kadar yukarıya gitse de. Mesela burada da aynı şekilde. Mesela diyelim bir kimsenin bir kimsenin babası var. Babası varsa artık dedesine miras vermez. Yani bu onun önünde bir engeldir. Ha diyelim bir kimsenin babası olmazsa, diyelim bir kimsenin babası ölmüş, dedesi var. Bu durumda bu kimse öldüğünde dedesi de miras hakkına sahiptir. Yani bu kimseden miras payı alır. Ve yine ala her ne kadar yukarı gitse de, yani dedenin babası, dedenin dedesi şeklinde ne kadar da yukarı gitse e, bu şekilde onlar da miras hakkına sahiplerdir. Vel ahu kardeş. Ve ibnul ahi kardeşin oğlu. Vel ahu kardeş ve ibnul ahi kardeşin oğlu yani yeğen. Ve in teraha her ne kadar ve in teraha her ne kadar her ne kadar düşerse, yani her ne kadar aşağıda düşse bu şekilde o kimseler de varis olmuş olurlar. Bir diğeri vel ammu amca ve ibnu ammin amcanın oğlu. Amca oğlu da yine kimdir? Varistir. Kardeşler buradaki şu önemli. Bu zaten ileride bahsedecek. Hani bunlardan diyelim e, bir kimsenin oğlu yaşıyorsa bir daha tutup da amcasına miras vermez. Hani mesela bir kimsenin babası yaşıyorsa dedesine miras vermez veya amcasına miras vermez. Bunları zaten ileride anlatacak. Burada mutlak olarak, genel olarak hani bir kimse öldüğünde, bir kimse öldüğündeki varisleri, genel olarak bütün varisleri, varislerin kim olabileceğini burada saymıştır. Vebnul ammi söylediğimiz gibi amcanın oğlu ve in te, ve in tebaade her ne kadar uzaklaşsa da. Yani amcanın oğlunun oğlu şeklinde.
Bir diğeri vezzevcu erkek eş. Mesela ölen kadınsa vezzevcu erkek eş. Zira kardeşler biz burada dikkat edin. Biz dedik ki vel varisune miner ricali aşaratun. Yani erkekleri şu anda saydığımız için vezzevcu erkek eş. Bir diğeri vel ve mevlel mutiku. Ve mevlel mutiku dediğimizde yani kölesini azat eden mevla. Yani e, kölesini azat eden köle sahibi efendi yine kölesine ne, ne olabilir? Varis olabilir. Mesela kölenin kimsesi yoksa hani kölesini azat etmiş. Mesela köle azat edilmiş, hür. Hür bir köle. Diyelim bu köle öldüğünde hiçbir çocuğu yok, yakını yok. Bu durumda Mevla yani onun eski sahibi tabiri caizse yani o efendisi onun malına yine varistir. Bir diğeri vel varisatun minen nisai, kadınlardan yani bayanlardan varis olanlar. Dikkat edin burada varisune müzekker getirdi. Burada da varisatu müennes getirdi. Minen nisai kadınlardan seb'un yedi tanedir. Erkeklerde on dedi, kadınlarda yedi tane. Birincisi el bintu kız. Bir kimsenin kız çocuğu kendisinin varisidir. Ve bintul ibni kızının oğlu. Bu arada burada da aynı şey geçerli. Mesela birinin kızı varsa, kızı yaşıyorsa, hayattaysa, E öldükten sonra o e, kızına miras ayrı, hani kızının oğluna, kızının kızına şeklinde miras ayrı şeklinde yapmaz. Hani kızı hayattaysa miras ona verilir. Ha, eğer kızı hayatta yoksa ve bintul e, ve bintul ibni hani o kızının oğluna bu şekilde de verebilir. Vel ummu anne. Anne de yine e, varistir. <clears throat> Vel ceddetu nene. Vel uhtu kız kardeş. Ve zevcetu kadın eş. Yani biz yukarıda erkekleri sayarken erkek eş dedik. Kadın eş de yine varistir. Vel mevletul mu'tikatu. Yine burada kardeşler az önce okuduğumuz şeyin son kısmı. Mevletul mutike dediği yani köle azat etmiş olan bayan. Yani kadın efendi. Kadın efendi de hani e, azat ettiği o köle diyelim öldükten sonra kimsesi bulunmazsa örneğin. Öldükten sonra kimsesi bulunmazsa o da ona yine varistir. Şimdi kardeşler e, bu konu e, yani bu işlediğimiz bu konular zor konular olduğu için dersimiz buraya kadar yeterli olsun. İnşallah bir sonraki derste de buradan itibaren okumuş oluruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Yani buraya kadar en iyi şekilde öğrenmeye çalışın. E, en iyi şekilde okuyun. İdrak etmeye çalışın inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.